Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cartoon Box'tan e, güzel videolara bakacağız. Daha fazla video oyunu gel video oyunu mu? Video videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bir arkadaşımız e, F NAF çeker misin demiş. Diğer videomda F NAF çekeceğim. Hızlıca e, like attıysanız ve abone olduysanız videoya geçiyoruz. Evet, kadın sivilcesi var. Başka arkadaşı geldi. Sıkayım mı diyor. Sıktı. Allah, tamam. Çok komik. Evet. Onda da çıktı. Sıkayım diyor. Sıktı. Tamam, çok güzel. Şu ana kadar. Arkadaşım da yine çıktı. Evet. Hayır. Iy, maymununda da çıktı, onda sıktı. Evet. Tamam, kitap okuyor. Bir adam geldi, fotoğrafını çekecek. Çekti. Tamam. Şöyle çekiyor, poz veriyor, çekiyor, çekiyor, çekiyor. <laughs> Evet. Kaslıyım <laughs> diyor. Evet, tamam, çekti adam. Evet. Fotoğraflarla ben zengin olurum diyor. Ha. Lazer var. Ee, öldü. Adam başka bir dakika. Adam başka e, böyle fotoğrafını çekmiş, başka birisine vermiş. O da böyle e, katilmiş, kızı vurmuş. Neyse. Batman. Oo. Evet. Tamam, kalktı. Aha, Batman bu adam. Evet. Kıyafetini giydi. Evet, kapıyı açtı. Girdi içeriye, ne oldu diye. Kadın açtı. Tarafa git diyor tuvalette. He. Şey verir misin diyor. Tamam dedi. E, aferin diyor.
Onun için çağırmış Batman. <laughs> Aa, düşüyor adam. Kurtar Batman. Aa. Bu kim? Bu arada ben bilmiyorum. Tamam. Ya onun için mi bıraksın yani? Evet. Çocuğumuz oldu. Hediye verdi Superman çocuğa. Tut tut tut. Bet çıktı. <laughs> Yarası çıktı. Evet. Kızın dişi sallanıyor. Çok sevin. Zaten bir dişi var. Aa, babası da geliyor. Tamam diyor. İple çıkaralım diyor. Kapıyı asacak herhalde. Yok. İple çekecek. Oy, iğrenç. Yok. Kapıyı asıyor. Yok. Aha diyor. Tamam, çok güzel. Evet. Ne? İki tane çiçekmiş kızım. Beş. Üç. Dört. Ay. Bu kötüydü. Bu kötüydü. <laughs> Evet. Prensesimiz uyuyor. Ee, şarkıcı abi geliyor. Evet. Uyanıyor. Aa, evet. İple atıyor saçını. Ne? Ne? O neydi ya? Uyumak için. Aa, bu başka nasıl sanırım. Neyse. Evet, resmi çiziyor kadını. Mükemmel oldu. Evet. Ha, olmadı diyor kadın. Sonra alıyor. Evet, şimdi oldu. Mükemmel. Evet. Evet. Kadın. Tamam. Rapunzel. Kapat. Aa! Tamam. Aha, prenses gülüyor. Koş koş. Prenses kurtar. Tırmanamıyor. Saçını atsana Rapunzel. Ne yapabilirim diyor. Hmm. Benim saçım var diyor. Aç. Ay.
Söylemeyeceğim, siz anlamışsınızdır. Abi ölüyor. Dede yardım et. Tamam geldi. Az Azrail geldi. Ölecek. Hmm. Aldı. Kesin aldatacak değil mi ya? Ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar son beş e, video sonra videoyu kapatacağım. Çünkü arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Evet, ya kadın ölmüş, tamam. Ko- Nereye koyuyorlar onu? Koymayın diyor. Bırakın diyor. Aa. İkisini de mi yaktı? Eee... Ehem. Ehem, çok güzel. Alkışlıyorum buradan seni. Çok güzel. Çok güzel işini yapıyorsun ya. Beğenmedi, kötü diyor. Nasıl beğenmedin? Elleriyle uğraşmış kadın, uğraşmış. Neyse. Tamam, tekrar kadın gidiyor. Üzgün üzgün. Yine beğenmiyor. Zaten aynı şey. Bunu beğeneceğim mi diyor. Ağlıyor. Yeşil var ama. Durun bir dakika. Burada kim suçlu? Kadın suçlu bence. Çünkü e, yemeğe zehir katmış. E, bir de adam da yememiş, köpeğe vermiş, köpek öldü. Neyse. Ya.
Evet. Abi düşündüğüm şey koymadın değil mi? Neyse. Tamam. Yanıyor. Uçak düşüyor. Herkes paraşütlere gitsin bence. Tam kaldırıyor adam. Çok iyi. Çok iyi. Evet. İndi. Yeah! Kurtulduk. Oh diyor adam da. Adam kalp krizinden ölecek. Abi. Ya kesin havada bıraktılar. Arkadaşlar beş video olmadı ama videoyu kapatmam gerek. E, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Ve like atmayı unutursunuz. Sizi vururum, tamam mı? Şu an hemen like at videoya. Like attın mı? Like atıp attın. Tamamdır. Bay bay.